Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Masterchef Türkiye yarışmasına maalesef talihsiz şekilde veda eden Alper'in öncelikle elenmesine üzülen herkesten bu videoya bir beğeni bırakmalarını istiyorum. Elenen Alper için Acun Ilıcalı'dan öyle bir teklif geldi ki hem Masterchef izleyicisi hem de Alper sevenler fazlasıyla mutlu oldu. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce sizden herkesin hem Masterchef hem de Survivor bilgilerimden haberdar olmak için kanala abone olmanızı istiyorum. Kanala abone olduysanız Acun Ilıcalı'dan Alper için gelen büyük teklife geçelim. Bildiğiniz üzere gelecek sezon MasterChef'te All Star yapması düşünülürken Acun Ilıcalı'nın Alper'e gelecek yıl bu başarısından dolayı mutlaka All Star'da görmek istediğini söylemiş. Alper'in de bu teklif karşısında mutlu olduğu ve seve seve katılacağı iddia edildi. Masterchef ve Survivor ile ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.